Ya bazılarına ben inanmıyorum. Yalandır, öyle bir şey yok.
Yok, şahsen tanımam çünkü genelde kendilerini gizlerler o tarz kişiler.
Televizyonda görüyoruz da yani başka adamlardan görmemişiz yani.
İyi tarafında yapsa iyidir. İyi tarafında yapmadı mı iyi değil.
Yani çok doğaüstü, daha çok somut şeylere inandığım için belki de. Soyut kavramlar biraz inandırıcılıktan çıkıyor.
Yapan şahıs gördük ama inanmam. Gördüm.
Günahtır yani, başkalarının hayatına suikast ediyorsun.
Yapılan bir araştırmaya göre dünyada her 10 kişiden 4'ü büyüye inanıyor. Araştırmaya göre bu oran Türkiye'de %90'ı buluyor. Biz de Edessa TV olarak vatandaşlara büyüye inanıp inanmadıklarını sorduk.
Evet, büyü vardır, gerçektir. Kur'an-ı Kerim'de de çünkü geçiyor. Felak suresinde, Nas suresinde geçiyor. Mesela büyü yapanların şerrinden Allah'a sığınırım denildiğine göre bu büyü haktır, gerçektir.
Yok aman. Yıllardır buradan öyle bir şey görmedim.
Türkiye'nin %90'ı büyüye inanıyormuş.
Ya bazılarına ben inanmıyorum. Yalandır, öyle bir şey yok.
Yani Allah Resulü döneminde de zaten böyle şeyler olmuş. Büyüler falan olmuş. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor bu olay. Ama işte Allah'ın izniyle Allahu Teala bizlere ayetlerle bizi koruyacak ayetler sunmuş sonuçta. İnşallah bu ayetlerle bu büyülerin üstesinden geliyoruz çok şükür.
Yok, inanmıyorum.
Neden?
Neden? Allah tarafından onu yasak yapmışlar. O büyücünün şeyine uyudu mu şeytanın uyusu. Kesinlikle inanmıyorum.
Felak ve Nas suresine binaen kitabımız Kur'an-ı Kerim'de inanıyorum. Yani var olduğunu inanıyorum ama tasvip etmiyorum. Daha çevremde yapanları veya yaptıranları da görmedim doğrusu.
Kim inanacak büyüde? Müslüman olan bir şahıs büyüye inanmaz. Müslüman olan bir şahıs. Bunu bu tek bir kelime söylüyor. Başka bir şey yok.
Allah Teala Babil'de, Irak'ta Harut Marut iki tane meleği gönderdiği zaman insanlara büyü öğretmek için, hayır vesile olması için. Ama insanlar onlardan sonra kötü yollardan kullandıkları zaman işte insanlar arasında Allah muhafaza yani boşanma sebebiyle veyahut iki insan arasında bozmak için artık kullanıyorlar.
Yani çok doğaüstü, daha çok somut şeylere inandığım için belki de. Soyut kavramlar biraz inandırıcılıktan çıkıyor.